Beldemize hizmet etmekten onur ve gurur duyduk. Hep beraber Taşkesti'mizi daha ileriye nereye kadar ne hizmetlerle taşıyabiliriz? Hep bunun derdiyle gece gündüz çalışmaya devam ettik. Bundan da her zaman gurur duyuyoruz. Sizlerin de desteğiyle hepinize bu görev süresince verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. 31 Mart seçimlerinde vermiş olduğunuz destekten dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Tahsin Başkanıma da başarılar diliyorum. Benim de bu döneme kadar yapmış olduğum hizmetlerden dolayı kalbinizi kırdım, eksik yanlış anlamı varsa haklarınızı helal etmenizi talep ediyorum.
Tosunlar, Karacasu Mandıra, çok özellikle yine tebrik ediyorum. Yeğenderesi destek verdi ve bugün burada konuşuyor isek o arkadaşların, o köylerin vermiş olduğu destek sayesinde konuşuyoruz değerli dostlar. Olamaz, yapılamaz denen şeyleri 2009 ve 2014 döneminde iktidar partisinin desteğiyle de çözmüş olduk. Sizlerin desteğiyle bugün belediye başkanı olarak göreve başlamış bulunuyorum değerli dostlar. Yapacağımız projeler var. Taşkesti marka olsun diyoruz. Değerli dostlar, marka durup dururken olunmuyor biliyorsunuz. Sarıp'ı davet etmiştik dairedeyken. Burada Vedat Bey de biliyor konuyu, Turgay da biliyor. Neticede öyle veya böyle. Şunu unutmayalım değerli dostlar. Bir yatırımcının bölgeye %80 faydası varsa %20 zararı da olabilir. Kesinlikle ve kesinlikle hayvan pazarı, büyük ve küçükbaş hayvan pazarı açılacak. Taşkesti merkezinde Wi-Fi sistemi kurarak bütün evlerde internet olacak. Teşekkür ederim. Hiç endişeniz olmasın arkadaşlar. Ben şunu demek istiyorum. Bir şeye inanıyorsam sonuna kadar mücadele ederim.
Sayın Başkanım.
Sen teşekkür konuşması yapacaksın. Hasan Hocam'ı unutma çekmeyi.